Anlayanlar zaten bu köftenin şu sululuğunu da görürler. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Bursa İnegöl. Buraya geldim. Aylarca, aslında yıllarca böyle sürekli mesaj attınız bana. İnegöl köftesini neden çekmiyorsun diye. En son geldiğimde sormuştum en iyisi neresi diye. Uzak ara Besler çıktı. Diğer bir sürü köfteci arkadaşlar da saydılar ama Besler çok eskimiş burada. Şimdi içeri gireceğiz, hem hikayesini dinleyeceğiz hem güzel lezzetlerin tadına bakacağız. Fiyatlarıyla, lezzetiyle, hepsiyle tek tek anlatacağım. Başlıyoruz. Mekan tam İnegöl'ün çarşı merkezinde. Şu külliyelerin yanında bir yerde. Tarihi bir yer. 1893. Yani bu ne demek? Cumhuriyet öncesinde bir mekan. Hadi girip hikayesini dinleyelim ve güzel lezzetlerin tadına bakalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Birkaç hafta önce, daha doğrusu birkaç ay önce tekrar İnegöl'e gelmiştim. İnegöl köftesini nerede yiyeyim diye sorunca herkes kıyasıya burayı söyledi. Şimdi geçerken de hikayesine baktım. 1893 Cumhuriyet'ten daha eski bir mekandan bahsediyoruz.
Evet.
Nedir mekanın hikayesi, bir anlatır mısınız bize?
Şöyle, 1890'lı yıllarda Bulgaristan'dan göç eden büyük dede Mustafa Efendi ilk önce İstanbul'a yerleşmişler. İstanbul Sur içindeki evleri o büyük yangında hasar görünce 1893 yılında da İnegöl'e göç etmişler. İnegöl'de şu anda bulunduğumuz işletmemizin sokağın içerisinde küçük bir işletme açmışlar. Hemen yanımızda bulunan cadde ise o zaman Ankara-Bursa Karayolu olarak kullanılıyormuş. Dolayısıyla dedemlerin yapmış olduğu köfte o süreçte İnegöl'den geçen misafirler tarafından İnegöl'de köfte yedik derken bunun adı İnegöl köftesi olmuş.
İnegöl köftesinin kuruluş yeri burası o zaman.
Evet.
Peki nedir farkı İnegöl köftesinin? Mesela Kırklareli köftesinden, Tekirdağ köftesinden, diğer yörelerden farkı nedir?
Şöyle ifade edeyim, İnegöl köftesinin temel özelliği hayvanın sadece belli bölgelerini kullanarak köfte imal etmemizden kaynaklanıyor.
Neresi mesela? Nereden kullanırsınız?
Biz sadece sırtını kullanıyoruz ama dana sırt ve kuzu sırt kullanıyoruz.
Dana sırt.
Yaklaşık %60'ı dana, %40'ı ise kuzu. İçerisine diğer köftelerin çok içeriklerine hakim olmamakla birlikte İnegöl köftesinin içerisinde sadece tuz ve soğan var.
Tuz ve soğan.
Evet, yani hayvanın belli bölgelerini alıyoruz, sinirlerini, kaslarını ayırıyoruz.
Hı hı.
Akabinde kıyma makinesinden geçiriyoruz, farklı bir aynadan, büyük ayna diye tabir ettiğimiz. Sonrasında tuz katıyoruz. En az 2 ya da 3 gün dinlenmeye bırakıyoruz. Sonrasında da kullanacağımız gün pazartesi yaptığımız eti örneğin çarşamba günü hazırlamak için tekrar çekiyoruz.
Bekliyor da. Hı hı.
İçerisine o gün sadece soğanı koyuyoruz. Yine 4 saat dinlendiriyoruz. Sonrasında satışa sunuyoruz.
Belli işlemlerden geçerek köfte haline geliyor. Ben meraklandım.
Evet.
Köfte tarafına geçmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii, buyurun.
Buyurun. Mekanı şöyle göstereyim nerede olduğunu. Izgarasını da göstereyim.
Bir mekan düşünün. 100 küsür yıllık, yani birazdan tam tarihini de söyleyeceğim. 100 küsür yıllık sadece köfte satmış değil mi?
Evet efendim, sadece köfte.
Sadece köfte satmış. Başka hiçbir şey yok.
Ve köftenin sadece tek çeşidini, ilk orijinal halini satıyoruz.
Yani sonrasında başka farklı şeylere evrilmemiş. Mekan yine böyle eski yerinde kalmış.
Tabii şu andaki mevcut dükkan 1960'ta inşa edilen dükkanımız ama 129 yıldır bu sokaktayız.
Hı hı. 129 yıldır aynı yerde.
Evet efendim. Evet, 2023'te de 130. yılımız olacak.
İçerisinde çok gayet şık. Birazdan mekanın iç tarafını da göstereceğim size. Bazı nüansları. Siz kaçıncı kuşak olmuş oluyorsunuz?
Ben dördüncü kuşağım bu işi yapan.
Dördüncü kuşaksınız.
Evet.
Çok güzel. Bunun ölmemesi de güzel. Yani siz bazı işletmelerde artık çocuklar farklı işlere evriliyor. İşte hukuk okuyorlar, ne bileyim mühendislik okuyorlar ve bu işler bitiyor. Sizde devam etmiş olması da güzel bu markanın.
Teşekkür ederim.
Kaç gram var bir porsiyonda?
Bir porsiyon köfte 145 gram çiğ ağırlığı var.
Çiğ ağırlığı var.
Evet.
Hı hı. Buyurun. Yanında böyle biberler, domateslerle servis ediliyor. Yanında da böyle anladığım kadarıyla ekşi maya bir köy ekmeği var.
Evet. Onu çıbırkayla servis ediyoruz. Zeytinyağı kullanıyoruz.
Güzel.
Meşe kömürü kullanıyoruz.
Hı hı. Bu detaylar aslında mesela meşe kömürü detayı çok önemli. Bu ekmek detayı çok önemli. Az önce bahsettiğiniz köftede o dinlendirmeler, kullandığınız bölüm çok önemli. Aslında her tarafta köfte var. Ama köfte var, köfte var.
Yani ne yazık ki üzülerek belirtmek isterim ama şu anda bazı işletmeler çok fazla içerisine katkı maddesi koyuyorlar. Soya, ekmek ve türevleri. Bu arada köftemiz gluten free.
Evet.
Bursa Çölyak Derneği ile çalışıyoruz.
Çok iyi.
Tamamıyla glutensiz, yani içerisinde ekmek ve türevleri olmadığı için bir çölyak hastası bizden kolaylıkla bu ürüne sahip olabiliyor, tüketebiliyor.
Köfte tüketebilir. Çiğ satın alabiliyorlar mı sizden bu köfteleri?
Tabii evet, alabiliyorlar.
Güzel. O da güzelmiş. Çiğde kilosu ne kadar?
Çiğde kilosu biz porsiyon hesabı veriyoruz.
Hı hı.
Pişmiş 50 liraya veriyoruz. Çiğ 30 liraya veriyoruz.
30 liraya veriyoruz. Bir porsiyon fiyatı da 50 lira o zaman şu an.
Evet, pişmiş fiyatı 50 lira.
Çok güzel. Şöyle cosur cosur pişiyor. Çok teşekkürler anlatımınız için.
Rica ederim.
Biz yavaş yavaş masaya doğru geçiyoruz.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şu detayları da çekmek istedim. Bakın mesela İnegöl Köftecisi telefon numarası da o zaman 4 haneli 1071 diye geçmiş. Şu şekilde de bütün o ailenin diğer köfteci kuşakları burada bu şekilde sergilenmiş. İnegöl Köftecisi burada doğdu da diye bir haber var şurada. Mekan da çok şık ve şirin. Şöyle yine tarihi dokuyu korumuşlar. Aynı zamanda böyle bir hale bürünmüş. Üst katı var, bahçesi var. Biz iç tarafta oturacağız. Ayrıca mekanda böyle piyazlar, salatalar da var. Köftenin yanında.
Evet, sen.
Şimdi mekan 129 sene önce burada kuruldu. Bundan sonra şehre de bir İnegöl köftesi kültürü oluşturuldu. 129 sene önce gelindi. Aynı tarifle 4. kuşak yanılmıyorsam 4 kuşak evrilmiş. Hadi şu köftenin tadına önce böyle bakalım, sonra ekmekle bakacağım. Bir kere köfte sulu sulu. Kuzu karışımından kaynaklı böyle güzel bir rayası var. Ekmekler de böyle servis ediliyor. Güzel bir sosla bakalım nasıl sos neymiş, ben anlayamadım onu. Mekan oldukça özenli. Birincisi bu. Köfte gerçekten yumuşacık. Pişme derecesini göstermek için size şöyle göstereyim. Bu işten anlayanlar zaten bu köftenin şu sululuğunu da görürler. Şu renginden de pişme derecesini anlarlar. O anlamda da başarılı. Türkiye'de hemen hemen birçok bölgede köfte yedim. Hemen hemen demeyeyim de her yerde yedim. Akçaabat'ta yedim. Ne bileyim Edirne'de yedim. Tekirdağ'da yedim. Hemen hemen her yerde yedim. Her köftenin kendine has bir lezzeti var. Bazı son zamanlarda özellikle köfte çok böyle hileye açık bir durum olduğu için farklı farklı şeylerle köfteyi şişirebiliyorlar. Ne bileyim maliyetini düşürmek için farklı şeylere evrilebiliyor. Temiz, kaliteli bir köfte yediğinde bunu rahatlıkla anlayabiliyorsun. Şöyle yanına taptaze bir piyaz verdiler. Yalnız biberi de acıymış, severim acıyı. Şöyle bir yoğurt da geldi. Oo, yoğurdun kaymağı böyle damağa damağa vuruyor. Bu yoğurt bayağı iyiymiş ya. Bugün yine proteinimizi aldık. Trakya, biraz arkasına geç Bulgaristan. Bu bölgelerin tamamında böyle bir köfte kültürü yoğun. Köftenin yanına da böyle bizim hani normalde kahvaltıda tükettiğimiz soslar var ya, böyle acukadır. Diğerlerde farklı isimlerle geçen. Onu da yanında böyle servis ediyorlar. Bir de böyle deneyelim.
Köfte tam böyle yağ idealinde. Koku anlamında da çok başarılı. Bu önümdeki porsiyon bu arada 1,5. Geldiğinizde yanılmayın. Şu ekmek tek başına bile çok başarılı. Şu sostan biraz daha onun üstüne alacağım. Masaya gelen her şey ayrı ayrı özenli. Biraz taptaze, yoğurt çok iyi. O sos çok keyifli. Ekmek yine güzel bir zeytinyağıyla yağlandı. Köfte zaten başlı başına güzel. Dediğim gibi bu sizin tavsiyenizle geldiğim bir yerde. Yani İnegöl köftesini nerede yerim diye sordum. Büyük bölümünüz yani ezici çoğunluğunuz burayı söylemişti. O yüzden ben de buraya geldim. Bu masadaki her şeyi bitirirsiniz net olarak. Çok yoğun. Sanki böyle kaymak yiyormuşsunuz gibi bir yoğurt var burada. Lezzetini koruyan, dokusunu koruyan bir mekan haline gelmiş ki sizin bu kadar yoğun tavsiyenize maruz kaldı. Şöyle. Dediğim gibi çok keyifli bir yer. Biz şimdi bu masanın tadını çıkaralım. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Fiyattan bahsettik. Köfte 50 lira bu porsiyonu. Yoğurt da piyaz da 17'şer lira. Yanında bunlarla geliyor. Bence yani İnegöl rotanıza kesinlikle burayı eklemelisiniz. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Ben tam bitti dedim, bitmemiş. Tatlılar var. Bir şöyle bir Kemal Paşaları var. Bir de bayağı iddialıyız dedi. Şu anlamda bazen köftenin önüne geçiyor. Kadayıfımız var dedi. Şu kadayıftan şöyle almak istiyorum. Ya da nasıl alayım? Şöyle mi alsam? Şöyle bir yarım lokma alayım. Üzerinde biraz tahin de eklenmiş. Tahin seviyoruz. Her tatlıda farklı bir raya, farklı bir tat veriyor. Bu tip et restoranlarında özellikle tatlı neden severim? Hafif olacak. Çünkü zaten etin bir ağırlığı var. Eti yedim. Bayağı böyle yanında salatalar falan yedim. Böyle doldurdum karnımı. Üzerine bir tatlı yemek istiyorsam bunun biraz daha hafif olması gerekiyor.
Bu tam olarak öyle bol cevizli ve yani gerçekten tadı güzel, taptaze bir şeye dönüşmüş. Şimdi kadayıfı genelde böyle künefe olarak tüketiyoruz ya. Bunu nasıl düşünebilirsiniz? Böyle sütlendirilmiş böyle ince bir hamur işinin üzerine böyle bir pancar şekeri, bu arada %100 pancar şekeriymiş. Onu da detayı vereyim. Üzerinde bol ceviz, yani böyle bir ağırlığı olmayan, aynı zamanda böyle ağızda güzel bir tadı bırakan bir tatlıya dönüşmüş. Böyle hem tahin tadını alıyorsun, ceviz geliyor. Ondan sonra o yumuşak böyle bir kadayıf geliyor. Sütle yumuşatılmış bir kadayıf geliyor. Dolayısıyla çok böyle güzel bir şeye bürünmüş. Hadi şuna geçelim. Buna tahinli olandan alayım değil mi? Şöyle yine cevizler, tahinlerle beraber. Burada bu mekanda olay taptazelik. Yani kullandıkları her üründe gerçekten böyle taptaze bir doğallığa girmişler. Doğal ürünlere girmişler mesela. Pancar şekeri kullanıyorlar. Gezerken her şehirde aslında yepyeni şeyler öğreniyoruz. Mesela tahinin bu kadar önemli olduğunu, lezzetli olduğunu, sağlığa da faydalı olduğunu böyle gezerken öğreniyoruz. Et yemeklerinde bile çoğu yerde tahin kullanılabiliyor. Bu da değerli bir şey. Bu iki üründe de tahin var ve çok iyi bir hale gelmiş. Narlı soda. Tatlı sonrası biraz hazmı kolaylaştırsın, biraz ferahlaştırsın diye ikram ediyorlar yanında. Bu da olduğunu da not etmemi söyledi mekan sahibi. Bunu da bitirdik. Tatlı tarafında da ben çok tatlıcı biri değilim biliyorsunuz. Yani çok tatlı tatlı videolar çekmem. Çok tatlı aramam. Genelde böyle yemek odaklı giderim. Ama buradaki bu süt kadayıfı da Kemalpaşa'da oldukça başarılıymış. Ya ben bu mekanı dediğim gibi listeme aldım ve her geldiğimde İnegöl'e mutlaka uğrarım. Mekan tertemiz, çok şık. Tarihi dokusunu korumuş. Dolayısıyla lezzetler anlamında da işte uzun yüzyıldan fazla bir mekan olmasına rağmen lezzetlerini korumuş. Böyle bir hale gelmiş. Ne diyelim artık yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.